Merhaba arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Benim adım Muhammed Mercan. Türk'üm, Balkanlarda doğdum. Şu anda Ontario'dayım ve burası Ontario'nun kuzeyini Boreal Orman. Yağmurlar durmuş, yaz gelmiş ve 4. sezonumuzdayız. Size bu sezonda bazı şeyler göstermek istiyorum. Buyurun, gelin. Evet, açık bir kaya yere geldik. Burada görüyorsunuz yerde bir sürü hat var. Ve burası iyi bir yer. Güzel. Tüm bu hatlar glasyerler döneminden kalmış. 10.000 sene önce veya daha eskiden. Ve ilgi çekici olan nokta, akşam gelince ve gece gelince tüm bu hatlar baktığımız zaman da değişik bir yıldıza doğru işaret ediyorlar. İşte farklı bir yer size göstermek istiyorum. Burada bu yerde ben el izim bıraktım. Çünkü bu yeri çok çok ziyaret ettim. Ve buyurun devam edelim. Burada size bir şey göstermek istedim. Kırmızı kökler var. Ve sepet örmek için veya başka şeyler örmek için. Devam edelim yolumuzu. Buyurun bu taraf. Görüyorsunuz burada çiçekler çıkmış. Her şey tekrar canlandırmış kıştan sonra. Ve bizim ilk baharda yağmurlardan sonra görürsünüz. Burada mavi çiçekler çıktılar. Yaklaşalım.
Bunlar normalde ilkbahar çiçektir. Fakat bu ilkbaharda çok yağmur vardı. Biraz geç de geldi. Şimdi çıktılar. Buyurun, devam edelim yolumuz. Evet, burada yine yolda birikmiş sular. Islak olmayalım, geçelim dikkatli. Buyurun bu tarafta. Şimdi göle doğru yolumuz gidiyor. Buyurun bu taraf arkadaşlar. Su buradan yerden çıkıyor ve ileride çok su birikmiş olabilir. Bakacağız. Tekrar suya geldik. Burada yolda daha çok su birikmiş. Dikkatli olalım. Evet. Burada su azalıyor. Buradan çıkabiliyoruz. Yolumuzu devam ediyor. Birikmiş sulara yine geldik. O sular buradan gelirler. İşte yolumuzu kesti. Birikmiş sular birleştiler yukarıda sular ve burada topladılar. Buradan içinden yavaş geçelim. Dikkatli olalım. Bu beyaz kafalı kartaldır. Martı onu kovuyor, görüyorsunuz.
Evet. Gördünüz bu beyaz kafalı kartal. Evet, gördüğünüz gibi göle geldik. Kaplumbağa da büyük göl.